Azerileri teslim edin. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin. Kendi toprağımızda kendi öz kardeşimizin kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. CHP'nin 10 yıllar boyunca Üstünü örtmeye çalıştığı Unutturmaya çalıştığı bu olay Maalesef Gerek Türk Gerek Azeri tarihine Acı bir hatıra hatıra olarak kazınmıştır 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor Bakın çok ilginçtir Aras Nehri üzerinden Boraltan köprüsünü geçiyorlar ve Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemi CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Evet, İnönü iş başında o zaman. Ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim edin. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyor. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin kendi toprağımızda kendi öz kardeşimizin kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz bu 146 kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan toplusu, köprüsünü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kalıyor boraltan bir köprü. Aşar geçer arası. Yusan aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda önüne kattı beni. Can alınan çarşıda kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri merhametsiz birine. Beni siz vursaydınız şu gavurun yeri. İşte CHP budur. CHP budur. CHP budur. CHP sadece Dersim'de kendi halkını, kendi vatandaşını, kendi kardeşini acımasızca katleden bir parti değil. Aynı zamanda öz Azeri kardeşini, öz Kırım Tatar kardeşini bile bile göre göre ölüme yollayacak kadar zalim bir zihniyetin temsilcisidir. Bugün CHP Azerbaycan'a göğsünü gere gere gidemez. Bugün CHP Kırım'a göğsünü gere gere gidemez. Bugün CHP Arap kardeşlerimizin şehirlerine göğsünü gere gere gidemez. Ama biz Saraybosna'ya da, Kahire'ye de, Trablus'a da, Tunus'a da, Gazze'ye de, de gere gere gideriz. Farkımız var. Yine bir Azeri bülbülü, Türk dediğin özü sözü mert olur. Dost dediğin ayrılmaz bir fert olur. Kardeş deyip dare düşsen, sığınsam, şimdiden geri bu bana bir dert olur. Men ne diyem bu vefasız dağlara, öz kardeşi dönek olan ağlara.